Duy kalkma atay atay. Çünkü gel oyunumuz, evet bugün sizlerle beraber ve Popcat'le beraber arkadaşlar Skywars oynayacağız. Cezalı Skywars oynayacağız. Değil mi Popcat? Şimdi kanka gel. Şuna tıkla. Ortalıya tıkla, tamam mı? Hemen girmemiz gerekiyor. Aa, gördüm ben seni bu arada. Oradasın. Kanka şimdi ilk ölen cezayı alıyor, anladın mı? Yatakta bir şey yok bu arada. Zaten bunu herkes bilir. Ben hemen blokları falan filan alıyorum. Oo, ben güzel eşyalar buluyorum valla. Blok. İki tane giy bu arada. Allah, bana birisi geldi. Ya hayır ya, lan 13 ya. Evet, ilk ceza bende. Kanka bu arada yayınını kapatsana Discord'dan ya. Dur ben seni bir izleyeceğim. Neyse oğlum, kazandın zaten. Cezayı ben yiyeceğim. Evet şimdi abi. Fiziksel cezamı özel. Ay kanka şimdi cezamı söylüyorum. Benim cezam öldüğüm için abi kendime şaplak ettim, tamam mı? En güçlü elimle, değil mi? Hazır mısın? Çekiyorum. O. Kanka kulağım çınladı. Tamam. Şimdi kardeşim bir şaplak attım ama biraz kötü oldu. Neyse. Kediler kendilerine şaplak atar mı? Kanka çıktın mı? Dur bir dakika kanka, lobiye gelsen. Ama en lobiye değil. En lobiye değil. Skywars'ın lobisine gel. Bu arada burada kutu açabiliyor muyuz? Kutu hakkım var mı benim? Şimdi kanka doğduğumuz yere gel. Kanka bir dakika. Şimdi doğduğumuz yere gel direkt. Ben de oyun çöktü, ne oluyor? Heh, buradasın. Bir dakika gel gel. Tamam. Şimdi gireceğiz abi, gel bakayım. Evet, Skywars şuradakine gireceğiz. Tıkla abi direkt ortalığa. Evet geldik galiba. Evet gelmişiz. Evet hadi bakayım. Şimdi ben tabii ki de base'e saklanacağım abi.
Neden saklanıyorum diyorsanız ölmemek için tabii ki de. Abi valla şey buldum. Eğer seni bulursam bunu öldürebilirim. TNT buldum. Aga. Şimdi. Ara abi, ben o zaman base saklanacağım. İnşallah ölürsün ha. Ölürsen bu arada cezayı sen alacaksın. Bakalım kim kazanacak sonunda. Ha ben. Oba. Şimdi abi bakalım kim ölecek. Hadi ben base saklandım abi. Ya çıkayım ya. Erkeklik yapayım hadi. Ya ben bura nere? Maden mi bura ne? Neyse. Büyülü kazma çıktı bana. Bir şey diyeceğim. Bu ne büyüsüymüş? Verimlilik 1. Ha, iğrenç. Burada bir tane madenin olduğunu biliyor muydunuz? Ben bile bilmiyordum abi burada maden olduğunu. O zaman ben farklı adalara ulaşabilirim. Tamam, ben o zaman farklı birisinin adasına gideceğim. Ben ortaya dalacağım abi. Hadi bakayım. Oo, öldün mü? İşte bu. İşte bu. Abi beni izlesene be. Sandık var şurada. Hiç kimse de dokunmamış. Oba. Bunlar kalsın. Tamam. Vallahi ben ölmem. Tecrübe iksirim de var. Biraz benim yerimde mi öldün sen? Tamam. Aa, kazandım. Kazandım. Tamam. Neyse o zaman cezanı söylüyorum. Abi. Kimden hoşlanıyordun zamanında? Kanka lobiye gel yine. Zamanında kimden hoşlanıyordun? Kimden hoşlanıyorsun? Kimden? Vay. Neyse tamam, lobiye gel abi, lobiye gel.
Gel bakayım. Gel bakayım. Gel yavrum bakayım. Oğlum sen Ceren'den niye hoşlanıyorsun? Bakalım hadi. Girek. Hadi gel. Şimdi tıkla direkt. Çok hızlı tıkladık. Aynı anda tıkladık. Baksana. Aynı anda tıklamışız. Oyun başlamıyor ha, başlıyor. Ben direkt şuradaki sandığa koşuyorum. Benim yerimde çok fazla sandık çıkıyor. Oba. Ben TNT bulursam iyidir. Burada lav var. Falan filan. Abi herkes birbirlerine çok hızlı gidiyor. Öldürüyor ya. Lan yanlışlıkla lav kendime lav koyuyorum. Tamam. TNT var. Oğlum şu an önüme çıkan Allah'ına kavuşur bu arada, söyleyeyim. Bende TNT var. Lan takım olmayacağız. Ya abi senin yüzünden öldüm ya. Sen neredesin abi? Öldün mü sen? Öldün mü sen? Oğlum neredesin? Oğlum biz seninle aynı sunucuda değilmişiz galiba. Neyse gel abi lobiye. Şimdi son evimiz olacak. Şimdi bana cezamı söyle. Ne diyeceğim ben? Evet. Allah. İlk zamanlarda ilk sevgilim vardı tabii ki de. Tek sorun hakkım vardı. <laughs> Tamam şaka yaptım. Söyleyeyim mi? Abi kim olacak? Ada yani. Başka kim olacak ya? Ada dışında ben başka sevgili yapsaydım Ada şu an benim ağzıma yapardı yani. Neyse gir direkt. Lan ben yapamadım. Gelemedim. Geldik mi? Dur adam sa diyor. As diyeceğim. Bakayım. <laughs> Abi daha yeni mi as dedin? Abi altın elma buldum. Ananı bana adam direkt ok atıyor. Hayır ya, hayır ya. Bırak beni ya, bırak beni ya. Abi cezam ne? Cezam ne? Cezam ne? Dur sen neredesin? Ben sana bakacağım. Abi adam daha adama saldıran yok ya. Adamın iskeleti çıkmış be. Tamam cezam ne kanka?
Benim kız hesabım yok kanka. Hangisi? Lan yok. Ha, ilk hesabım mı diyorsun? Legendary Poppy 5 hesabımdaki mi? Ha kanka, ben onları bu arada şeyle, cezayla aldım bu arada. Adanın bana vermediği cezalar sonrası. Ha, ceza değil aslında. Ada gelmiş hesabımı karıştırmış. İçinden geçti abi yani. Bir iki ayda oyuna girmediğim için abi gitmiş benim hesabımı falan karıştırmış böyle yani. Ne bileyim, neyse tamam, lobiye gidelim o zaman. Çünkü sen zaten kazandın. Gel bakayım lobiye. Lobiye gel bak. Lobiye gel yavrum. Gel. Gel. Tamam. Tamam, bu sefer benim kazanmamı düşünüyorum. Neyse gel hadi. Tıkla. Tamam. Girdik. Bir oyuncu gerekiyor. Heh, başlıyor. Bakayım. Yo, aynı sunucudayız. Aga elma falan buluyorum. Bak burada altın elma bulduğum zaman abi beni birisi vuruyor, söyleyeyim. Ateş topum var. Cici. Kazma falan buluyorum ben. Şanslıyım ben. Ben daha önceden zamanında neler buluyordum neler. Ben set tamamladım abi ama tabii şaka yapmıştım o zamanlar. <laughs> Oynamıyordum. Görüşürüz. Kanka beni bir izlesene be. Please. Yaramaz kedi 89. Görürsün zaten. Evet, cezayı söyleyeceğim. Sen beni bir izle, izlerken söyleyeyim ben sana. Ha tamam. Dur geliyorum ben de o zaman. Kanka cezan hiç neydi onun adı? Şey hiç kimseyi kıskandın mı? Tamam. Hadi son elimize giriyoruz.
Kanka gelemedin. Heh, gelmişsin bakayım. Galiba ha, aynı sunucudayız, tamam. O zaman hemen ben buradan bir şeyler yapıyorum. Ender incisi çıktı. Vay be. Oğlum oyunda A varmış. Ya şu oyuncu bu şey çok iyi işe yaramıyor bu arada. Ben de elmas set falan buluyorum. Ender incisi buldum. TNT falan filan. Lan ben sürekli büyüm... Lan direkt patlıyormuş. Ben direkt her yeri patlattım abi. Kazmalar falan buluyorum ben. Kardeş ben senin yanına geleceğim birazdan zaten. Neredesin sen? Birisi düştü aşağıya. Ben seni bulacağım. Neredesin siz? Neredesin sen? Söyle yerine. Burada sandık varmış. Gel bakayım. Hadi şimdi gel. Hadi şimdi gel. Hadi. Hadi şimdi gel. Hadi. Hayır ya. Hayır ya. Ya abi adama bak ya. Tamam cezamı söyle bari. <laughs> O çekmedim. Bra. Kanka dördüncüsün.
Söyle.
Evet. Burada o zaman videoyu bitirek gel.
Benim bunu söyle. Söyle.
Neyi söyle? Yok yapmadım. Gel videoyu bitireceğiz. Gel bakayım.
Neredesin? Ha, buradayım.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.